A B C'de diktörtgen K L T eşkenar üçgen. D bir A B'nin orta dikme doğrusu. D iki P B'nin orta dikme doğrusu. A L uzunluğu beş, E T uzunluğu bir, T B uzunluğu üç. Buna göre pembe taralı alan kaç santimetre karedir? Bakın bu aradaki mesafe dört olduğuna göre D iki P B'nin orta dikmesi olduğuna göre P B'yi iki eşit ortadan iki eşit parçaya bölüyor. Dolayısıyla P E uzunluğu dört olmalı. dört, dört daha sekiz. Demek ki burası ne olmalı? üç olmalı. Bakın burası eşkenar üçgen altmış, burası otuz olacak. Dolayısıyla otuz altmış doksan üçgeninden otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üçtür. O halde eşkenar üçgenin alanı bir kenarı sekiz birim olduğuna göre sekizin karesi çarpı kök üç bölü dörtten. Buradaki üçgenin alanını çıkartıyorum. üç kök üç çarpı üç bölü iki. Eksi buradaki üçgenin alanını çıkartıyorum. Burası altmış, burası otuz. otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç. Kök üç çarpı bir bölü ikiyi çıkartıyorum. Dolayısıyla altmış dört bölü dörtten on altı kök üç eksi dokuz kök üç eksi bakın kök üç bölü ikiden. on altı kök üç eksi dokuz kök üç, bakın burası dokuz kök üç eksi kök üç. Daha doğrusu şöyle yapalım bu ifadeyi. Artı eksi dokuz kök üç eksi kök üç bölü iki. Dolayısıyla artı eksi on kök üç bölü ikiden eksi beş kök üç yapacak. on altı kök üç eksi beş kök üçten on bir kök üç olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz E şıkkıdır.